Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Davut'u yiyoruz.
Biliyorum.
Gel buraya Pikachu. Gördüğünüz gibi gel Davutçuk. Gel Davutçuk. Bu kanalı yeni açtık. Oyun videoları da gelecek.
Merhaba.
Şuraya bak. Şuraya bak. Ne? Seni kedicik. Oyun videoları gelecek. Oyun tavsiyesi verin. Davut bizim oyunlarımız Brawl Stars.
Çocuklar dans ediyor. Ne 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 ne.
Başka. Brawl Stars bir.
Dans ediyor.
Brawl Stars bir.
Aa, kuyruğu sallıyor.
Başka ne var Davut?
Angus.
Dark Reader var.
Kaç var?
Daha da var. Davut'a bakın.
Angus var.
Among Us da var. Davut'a bakın kuş. Zıpladı. Kameraya gülümsecek.
<laughs>
Egu. Vurayım mı sana? Şak. Şak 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 şak. Şak diye ses çıktı maşallah. Burada bir şarj aletinden şey yapıyoruz bak. Nem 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 nem.
Isırıyor. Yok.
Isırıyor musun eşek? Eşek. Evet şu an saat, baksana saate. Üç. Au. Gadi
Merhaba arkadaşlar.
Davutçuk bir şey yapmam lazım. Watch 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 watch. Olmadı be, olmadı. Başka günlerde size başka video atacağım yarın. Among Us videosu. Among Us taktikleri, Davut'un sütünü elliyorum. Hadi bye bye baby baby.